Evet, bugün konumuz reklam ve Haluk Erkmen ile birlikteyiz. Ee, kısaca kendinizden bahseder misiniz Haluk?
Tamam, başlayayım. Biraz kısa olmayacak ama emm, bugün burada olmak değişik bir duygu. Gerçi bu kampüste değildi ama annem bu okulun dekanlığını yapmıştı, Nazan Erkmen. Eee, oğlu olarak eee, onu vefatından beri ilk defa geliyorum bu üniversiteye. O da tabii çok heyecanlı ve manevi bir duygusu var. Yani bugüne kadar yirminin üzerinde üniversiteye gittim. AdForce kapsamında ve eee, Reklamcılar Vakfı'nın bünyesinde. Eee, amacımız yani yeni nesil reklamcıları bulmak, eee, yetenekleri keşfetmek ve onları reklam sektörüne kazandırmak. Eee, AdForce'un ana amacı da şey, emm, herkese bir staj imkanı vermek, reklamcılıkla tanıştırmak ve onları hani harika birer reklamcı haline getirmek.
Reklamcılar Derneği'nin e, yarışmaları oluyor. Onlarla ilgili öğrencilere bir tavsiyeniz var mı? Neler oluyor günlük aktivite?
Yani Genç Kristema var. Yeni şey bitti, Young Lions bitti. Eee, gençler için sürekli bir şeyler var. Çaylak kampı oluyor. Çaylak kampında bir takım seminerler ve e, iş yapıp hani workshoplara çevirmeler oluyor. Bütün bunlar çok şey, e, bir ayak basmış oluyorsun sektöre. Oradan da aslında e, sektörün duayenleri, büyük ajansların sahipleri genelde o ortamların yöneticisi olduğu için hani onlara ulaşman kolaylaşıyor. E, bu şeyleri iyi takip etsinler bence. Vakıf bir köprü sağlıyor. Gitgide de daha çok sağlıyor. Hatta şöyle yani onlar bunu kovalamasının dışında biz onları kovalamaya başladık işte AdForce'da. Ee, yaklaşık elli üniversiteye gideceğiz bu yıl. Ee, inanmayacaksınız ama Türkiye'de iki yüz beş tane üniversite var. <laughs> Ee, az buz değil yani. Ee, hepsine gitmek istiyoruz. Hepsine gitmek istiyoruz. Ama tabii yani İstanbul'da sadece bunun e, dört, dörtte biri sanırım İstanbul'da. Ee, bir kısmı Ankara'da. Bu ikisi neredeyse yarısını oluşturuyor.
Bir mesleki deformasyon oluyor mu bu reklamcılık alanında?
Çok güzel soru. Ee, mesleki deformasyon işini seven herkeste olur. Bu kesin. İşini seviyorsan çünkü şöyle bir şey oluyor. Bak yani çok derin bir konu tabii bu ama yani basitçe anlatmaya çalışayım. Ee, hepimiz, buradaki herkes, bu dünyadaki tüm insanlar, dünyadaki kötü bir insan diye gördüğün herhangi biri bile temelinde şunu istiyor. Ee, mutluluk ve bir konfor alanı istiyor, tamam mı? Yani mutluluk hepimizin bir içimizdeki arayışı. Mutluluk nedir? Mutluluk arıyoruz ya böyle, nedir o? O çok basit. Ee, üretmektir. Ürettiğin zaman, e, yaptığın şey başarılı olduğunda, ürettiğin şeyin başarılı olması, bu bir çocuk bile olabilir, bir şirket olabilir, sadece bir iş olabilir, şu röportaj olabilir. Bunun başarısı senin içinde tatmin ve olmuş duygusu yaratıyor ve o da mutluluğa dönüşüyor. Mutluluk dediğin şey bu aslında. Aramak gereken şey o. Mesela o kesinlikle para değil. Para bunun sonucudur.
Eğer bunu kovalıyorsan hayatta, o zaman her şey yolundadır. Dolayısıyla yolunda olduğunda da işi, bir şeyi de severek yaptığında o işe çok fazla kafa yormaya başlıyorsun. Hayat biçimin haline dönüşüyor. Gece yattığında sabah, sabaha kadar bunu düşünüyorsun. Evde mesela televizyon seyrederken bir şey görüyorsun. Ha bunu reklam yapsak aslında bak çok iyi fikir falan filan diyorsun. Bütün bunları yaşadığın zaman da çevrendeki insanlar şey diyor sana. Yalnız yani işte hep kafan işte falan. Yo, o hayat biçimim benim, anlatabiliyor muyum? Ben öyle yaşıyorum zaten. O zaman da başarı geliyor zaten. O zaman da mutluluk oluyor ama bu bir deformasyon mu? Tartışılır.
Bir sorum daha var. Yeni reklamcılık, eee, modellerine nasıl bakıyorsunuz? Yeni dünya, Metaverse, eee, diğer alanlar, eee
Ha, bunları konuşuyoruz şimdi ama e, ben gene de söyleyeyim, çok kafa yorduğumuz bir şey. Şu anda N F T de yapıyoruz zaten. E, Bitcoin e, markamız var. E, kripto para üzerine de düşünüyoruz. E, hepsinde yani şimdi şöyle, reklamcı yeninin e, yanında olmalı, hatta ilerisinde olmalı. O yüzden de hani bunlara böyle hmm falan olmaz öyle bir şey asla demem. Mutlaka olur. Çünkü bir amaç güdüldüğünü düşünüyorum. Benim bir çıkarımım var buradan. Kendi düşüncem. Onu şeye saklıyorum, sunuma saklıyorum. Şimdi bir uzun konu.
Harika, dinleyeceğim.
Ee, dolayısıyla e, Metaverse olacak tabii ki. Biz de içinde olacağız. Reklamcı da olacak. Çünkü şöyle bir şey olacak. Yani e, Metaverse'ün içerisinde hayat olacak. Hayat ve iş dünyası da orada olacak. Ve e, biz orada aslında bir takım upgrade'ler satın almaya başlayacağız. O upgrade'lerde e, reklama ihtiyaç duyacak.